Derviş Paşa Konağı. Surlar içinde tarihi çevre dokusunu en yoğun biçimde koruyan Arabahmet Mahallesi Beli Paşa Sokak'ta yer almaktadır. 19. yüzyıl başlarında inşa edilmiş, iki giriş kapısı olan konağın esas giriş kapısı üzerinde Hicri 1219 yani miladi 1807 tarihi okunmaktadır. Konak sahibine atfen Derviş Paşa Konağı ismi ile anılmaktadır. Derviş Paşa, Kıbrıs'ta ilk Türk gazetesi olan Zaman Gazetesi'ni çıkaran şahıstır. Esas adı Tüccarbaşı Hacı Derviş'tir. Zaman Gazetesi'nin ilk sayısı 25 Aralık 1891'de yayınlanmış ve zamanla gazetenin seviyesi yükselmiş, sesi anavatanda bile duyulmaya başlanmıştır. Bundan dolayı gazetenin sahibi olan Tüccarbaşı Hacı Derviş Efendi'ye Miri Miran rütbesi verilmiş ve Derviş Paşa diye anılır olmuştur. İki katlı olan konağın alt katı taştan, üst katı ise kerpiçten inşa edilmiştir. Sadece yola çıkıntı yapan boş oda dolma sistemi, yani ahşap iskelet, içi moloz taş dolgu ile inşa edilmiştir. Sonradan ilave edildiği belli olan baş odanın süslemeli tavanında miladi 1869 tarihi okunmaktadır. Konak L planlı olup geniş bir avlusu vardır. Alt kat odaları iç bahçeyi çevreleyen revatlı galerilere açılmaktadır. Alt katta bir mutfak, bir dokuma odası ve bir de o döneme ait eşyaların sergilendiği oda bulunmaktadır. Eski Türk mutfağında aile yemeği aşevinde yer, konuklara yemek konuk kabul odasında verilirdi. Haremlik, selamlık aile düzeninde erkekler ve kadınlar ayrı ayrı yemek yerlerdi. Mutfakta genellikle çeşitli malzemelerden imal edilmiş kap kacak vardı. Bunlar arasında özellikle açkı tahtası, hamur teknesi, toprak ve bakır tencereler gibi tahta ve şimşir kaşıklar önemli yer işgal ederdi. Kıbrıs adasında dokumacılık ise köy aile ekonomisine önemli bir katkı sağladığından dolayı yakın geçmişimize kadar hemen hemen her evde bir el tezgahı bulunmasına sebep olmuştur. Tarihsel bulgulara bakıldığı zaman Kıbrıs'ta iki çeşit dokuma tezgahı vardır. Bu dönemde çeyiz hazırlıkları yapan anne ve kız yatak takımlarına, örtülere para vermez. Anne böcü tutar, yani ipek böceği besler, bundan güğül çıkarır, tezgaha verip idare, bürüncük ve şal dokuturdu. Yatak ve yorgan önlüleri bunlardan yapılırdı. Kışın kullanılmak üzere yün bükülür, yine tezgaha verilip dokutulurdu. Tezgahta dokunan diğer bir ev eşyası ise kilimdi. Kilim bugünün halı vazifesini görürdü.
Diğer oda olan eski eşyaların, yani o döneme ait eşyaların sergilendiği odada ise gülümdanlık, o döneme ait cam kadehler ve şamdanlıkları görmekteyiz. Üst kata avludaki haznenin üzerinde oturan ahşap bir merdivenle çıkılmakta ve bu kattaki odalar sonradan kapatılan bir sofaya açılmaktadır. Üst katta ise geleneksel Türk evlerinde bulunan baş oda ve Kıbrıs'ın son başkadısı olan Ali Rıfat Efendi'ye ait cübbelerin sergilendiği ve ona ait eşyaların sergilendiği bir oda bulunmaktadır. Gelin odası, damat ile gelinin buluşma yeri olan, kendilerine tepsi içerisinde yemekler sunulan yerdi. Sunulan yemekler arasında muhabbeti artıracağına inanılan güvercin yenmesi adetler arasındaydı. Dizlik, yelek ve fes damatta öne çıkan düğün kıyafeti olup, gelin ise gelinlik olarak bindallı giyerdi. Gelin odalarının duvar ve tavan süslemeleri açısından göz alıcı olması ve geleneksel Kıbrıs düğünlerinin uzun sürelere yayılması, eski dönemlerde evlilik törenlerinin ne kadar önemli olduğunun bir göstergesi olarak karşımıza çıkmaktadır. Geleneksel Türk evlerinde, yani konaklarında üst katta yer alan odalardan en büyüğü ve cephede en önemli konuma sahip olan baş odaydı. Genellikle konakların ve evlerin köşe odalarından birisi olup iki dış cepheye sahip manzarası olan odalardır. Odaya birkaç basamakla girilmekte, zemin, tavan ve kenar duvarlar ahşapla kaplanmaktaydı. Duvarlarda ahşap kaplamalı nişler bulunur ve bunların içerisinde cam ve porselen objeler sergilenmekteydi. Dolayısıyla en önemli ve en özenli döşenmiş bu odada eve gelen konuklar ağırlanırdı. Hanım konuklar ise erkeklerden ayrı bir odada misafir edilirdi. Belirli bir haremlik selamlık ayrımı olmadığı zaman baş oda hem selamlık odası hem de kadının işi dışında dış dünyaya baktığı oda olarak kullanılmaktaydı. Baş odada konuklara şerbet ve kahve gibi ikramlar tepsiyle getirilip konuğun eline verilir ve bitene kadar beklenirdi. Kıbrıs'ın son başkadısı olan Ali Rıfat Efendi ise 1910-1928 yılları arasında görev yapmıştır Kıbrıs'ta. Kıbrıs'a başkadı olarak atanması Osmanlı Devleti ile İngiltere arasında imzalanan Kıbrıs Antlaşması uyarınca olmuştur. 1930 yılında vefat eden Ali Rıfat Efendi'nin mezarı 1961 yılında oğlu Şeriye Mahkemesi Hakimi Burhan Bey tarafından Lefkoşa'dan Akıncılar Köyü'ne nakledilmiş, kütüphanesi de Milli Arşive kazandırılmıştı.
Ali Rıfat Efendi'nin ise kaftanı ailesince Derviş Paşa Konağı'ndaki müzeye hediye edilmiştir. Konakta genel olarak yaşantının üst kat odalarda geçtiği, alt kat odalarının ise daha ziyade depolama, hizmetçi ve servis odaları olarak kullanıldığını söyleyebiliriz. Konağın aşevi, hamam ve helal kısımları esas binadan ayrı, avlunun kuzey tarafında yer almaktadır. Şu anda üstü tamamen çökmüş olan bu kısımların sadece duvarlar ayakta durmaktadır. Konağın günümüzde yaşayan sahiplerinden aldığımız bilgi ve mevcut izlere göre iki katlı olduğu anlaşılan bu bölümden konağın üst katına bir köprü ile bağlantı sağlanmakta idi. Zaman içinde geçirdiği kötü kullanımlar ve bakım eksikliğinden harap duruma gelen konak, 1974 Barış Harekatı'nda bomba isabeti alarak yola çıkıntı yapan baş odanın güneybatı köşesi yıkılmış ve tehlikeli hale gelmişti. 1975 yılında başlatılan kamulaştırma işlemleri 1978 yılına kadar sürmüş ve 1979 yılında restorasyon çalışmalarına başlanılmıştır. Konak 21 Mart 1988 yılında iç düzenleme çalışmaları tamamlandıktan sonra Etnografya Müzesi olarak hizmete açılmıştır.